Merhabalar Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız terazi burçları için. Bakalım bu hafta sevgili terazilerin kahve falında neler çıkmış. Şöyle çevireyim önce. Bakalım terazi burçlarının falında bu hafta neler var. Şöyle hep birlikte bir bakalım öncelikle. Siz de inceleyin. Ben de o sırada bakayım. Sevgili teraziler, geçtiğimiz hafta acaba bu ay tutulmasından etkilenen terazi burçları var mı? Birçok, hepimiz hemen hemen bütün burçlar etkilendik. Bu ay tutulması dönemi herkesi zorladı. Sizin de zorlandığınız şeyler olmuştur. Bakın genel anlamıyla güzel bir fal. Bir sıkıntınız varmış da artık böyle kenarıya toplanmış, artık iyileşme dönemine geçmiş, ferahlama dönemine girmişsiniz gibi. Büyük ihtimalle bu hafta içerisinde böyle bir sıkıntınız, derdiniz varsa e, ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız. E, böyle şurada bir şekil çıkmış. Bir bakalım, hep birlikte inceleyelim. Hmm. Şurada en çok dikkatimi çeken hane kısmı çok temiz. Böyle hafif bir yol belirmiş. Sanki böyle bir yere gitmeyi planlayabilirsiniz. Ya da hani uzun zamandır yapmak istediğiniz bir tatil planı varsa bu hafta içerisinde onu planlayabilirsiniz. Hani yazın tatilini şimdiden de organize ediyor olabilirsiniz. Ee, ve şöyle bir kalp çıkmış. Ee, bazı terazi burçları için e, güzel, aşk dolu, böyle sohbeti güzel, kalbinizi heyecanlattıracak güzel bir hafta olabilir. Ee, bir kalp çıkmış, e, temiz de bir kalp, ferah çıkmış. Burada da böyle tombul bir balık çıkmış sanki. Kısmetiniz olabilir. Yani bu kısmet her istediğiniz herhangi bir şeyle ilgili olabilir. Güzel, temiz bir haberiniz ve e, güzel bir kısmetiniz var. Bakın burada da böyle bir martı gibi bir şey oluşmuş. Şöyle bir martı uçuyor sanki. Böyle çok sıkıldığım dediğiniz anda, sıkıldığınız bir gün böyle aniden bir haber alabilirsiniz uzaktan ve böyle ferahlayabilir içiniz. Temiz çıkmış. Ee, onun haricinde bakın şöyle iki tane hani böyle şey vardır ya, bu e, hep böyle anlatılan çizgi filmlerde şarkılara konu olmuş iki inatçı keçi gibi böyle. İki inatçı keçi sanki böyle bir yolun ağzında e, böyle baş başa vermişler. İkisi de inat edip böyle e, inadından vazgeçmiyor gibi çıkmış. Sanki böyle biriyle tersleşebilirsiniz, inatlaşabilirsiniz. Bu iş hayatınızda olabilir, yöneticinizde olabilir, arkadaşlarınızda olabilir, partnerinizde olabilir, ailenizden, anne babanızla, çocuklarınızla olabilir. Bu hafta dikkat edin, böyle sanki bir inatçılık, böyle bir sorun yokken bile ortada bir şeye inat edip iki tarafta böyle birbirinizin canını sıkıp böyle e, gereksiz bir inatlaşma içerisinde kalabilirsiniz. Böyle bir e, şey söz konusu çıkmış. Onun haricinde şurada şöyle bir Bir şekil var. Siz neye benzettiğinizi bilmiyorum ama ben böyle bir deve varmış da oturmuş gibi. Ee, önüne bir engel çıkmış. Deve genelde böyle yükünü almış gider, böyle bir kısmettir maddi açıdan. Ee, sanki böyle bir işiniz tam olacakken olmuyormuş gibi önünüze bir engel çıkabilir. Mesela bir iş görüşmesine gidebilirsiniz. Böyle aniden e, önünüze bir engel çıkabilir. O iş olmayabilir ya da böyle e, yani evinizle ilgili bir değişiklik yapacaksınızdır. İşinizi geliştiriyorsunuzdur. Bir eğitime katılacaksınız. Hani bir şey yapmak istiyorsunuz sanki kendinize artı katacak. E, ya da böyle işte bir sözleşme, bir, bir yere gideceksiniz görüşmeye işle ilgili. Ama sanki böyle oturacak ve önünüze bir engel çıkacak. Yani bu hafta böyle bir, bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Ee, ama terazi burçları ne yapar eder? Bütün engelleri aşar. Özellikle iş konusunda kafaya koyduğunuz bir şey varsa muhakkak yaparsınız. Ee, ama kafaya koyarsanız, kararsızlığınız çünkü çok belirgin sizin. Karar verirseniz bu engel ortadan kalkar ama hani genelde de karar vermeyip e, işi böyle e, olduğu akışına mı diyelim, akışına bırakıyorsunuz ve o zaman da işte sizin için bazen olumlu bazen de olumsuz olabiliyor ama her şeyi akışa bırakmamak gerekiyor. Karar vermek dünyadaki en e, doğru şeylerden biri. Çünkü karar verdiğiniz şeyle ilgili yol alabiliyorsunuz. Yoksa böyle e, tıkanıp kalabilir. Herhangi bir işiniz e, kapanabilir. Böyle bir e, engelle karşılaşabilirsiniz. Yapmak istediğiniz bir hamleyi yapamayabilirsiniz. Mesela diyelim ki şöyle bir şey. Bir ev satmak istiyorsunuz ya da bir araba almak istiyorsunuz. Bir alım satım işleri de olabilir ama böyle yarıda kalıp böyle bir engelle karşılaşabilirsiniz bu hafta içerisinde. Bakalım başka neler var falımızda sevgili kovalar, sevgili teraziler. Ee, terazi burçlarının böyle küçük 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 böyle bir sürü hayali, bir sürü planları çıkmış. Terazi burçları böyle sürekli kafalarında zaten şey vardır. Hep gelecekle ilgili planlar yaparlar. Genelde anı yaşamazlar. Şeylidir böyle, evet akışına bırakırlar olayları ama aslında hayatın kontrolü bir nevi de onlardadır. Öyle o kadar da akışında bırakmazlar. Sadece küçük olayları akışına bırakırlar ama genelde genel hatlarıyla hayatlarını kontrol eden insanlardır. Sadece kararsızdırlar. Karar verdikten sonra muhakkak şey bir planları vardır her zaman hayata dair. Böyle bu küçük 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 böyle hayata dair yapmanız gereken şeyleri bu hafta yapacaksınız ama bakın şurada bir M harfi çıkmış ve yanında telefon. Sanki böyle bir e, Yaptığınız ya da planladığınız herhangi bir şeyle ilgili bu hafta isminde veya soy isminde siz de olabilirsiniz. Bu M harfi çıkmış bir telefon görüşmesi, bir telefon haberi alacaksınız ve sanki e, işleriniz sonrasında daha rahat gidecek. Böyle olmasını istediğiniz bir şey çok kolay olacak. Hani bir yerden bir haber bekliyorsunuz. Olmasını istediğiniz herhangi bir şeyle ilgili. O kişiden bir haber gelecek. O telefon görüşmesinden sonra rahatlayıp böyle hafta içerisinde ve sonrasında böyle bir ferah döneme geçeceksiniz. Sizi bir rahatlatacak. Bakın şurada bir aile, sanki anne baba, hani böyle bir küçük çocuk ortamı çıkmış. Aile açısından böyle çok güzel bir hafta geçirebilirsiniz. Çok ferah, böyle ailenin bir arada olduğu güzel bir hafta geçirebilirsiniz. Genel hatlarıyla zaten bu fal temiz çıkmış. Sadece burada bir inatçılık çıkmış, kalp çıkmış. O en çok dikkatimi çekmişti. Bir kısmet söz konusu. Bakın bu kalp, bu balık gibi kısmet dediğimiz şeyin altında da böyle bir beyaz kalp çıkmış. Eğer ki yalnız bir terazi burcuysanız bir aşkla karşılaşabilirsiniz. Kalbiniz böyle heyecanla atabilir. Terazi burçları, özellikle terazi erkekleri çok çapkındır. Şimdi eğer beni dinleyen terazi erkeği varsa buradan karşı çıkabilir belki, bilmiyorum ama genelde öyledir. Çok çapkındırlar. Flörtü çok severler. Hep böyle bir etraflarında kadınlar olsun, çok fazla ilgi görsünler, çok seviyorlar. Hani herkes sever. Aslan burcu erkeği mesela çok ilgiden hoşlanır derler. Evet, o ilgiden çok hoşlanır ama tek kişiden. Hayatının tek kadını olsun ve ona gerçekten sadık olsun ve ona hani böyle inanılmaz ilah gibi davransın ister. Ama terazi erkeği birçok kadından ilgi görmek istiyor. Yani böyle flörtü çok seviyor. E, kalbi böyle hep böyle heyecanlı olsun, hep aşk olsun hayatında isteyen e, erkekler, terazi erkekleri. Böyle e, aşkla kalbiniz çarpabilir. E, kadınları da, kadınları çok güzeldir terazi kadınları ve etraflarında her zaman birileri vardır muhakkak. E, bu hafta böyle genellikle böyle heyecanlı, e, daha böyle flörtöz, daha böyle kalbinizin attığı güzel bir hafta olacak aşk anlamında. Sadece biriyle inatlaşabilirsiniz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ama genel olarak falınız temiz çıkmış. Başka bir şey göremiyorum ama siz de görürseniz yorumlara yazarsanız, ben nedense başka bir şeye benzetemedim. Bir de bu e, herhangi bir işinizde bir engelle karşılaşacaksınız ama ferah temiz bir hafta. Tabağımıza bakalım. Belki tabağımızda güzel bir şeyler çıkabilir. Bir dilek tutabilirsiniz. Bakalım hayırlısıyla ve çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Sanki bakın bir şey olmuş da böyle inceden inceye bir gözyaşı akıtılmış. Bu gözyaşı tabii hani gerçek real anlamıyla gözyaşı da olabilir. İçinize böyle dert ettiğiniz bir şey de olabilir. İçinize yüreğinizi sıkan bir şey sanki oluvermiş.
Şurada böyle arkasına dönmüş bir insan var. Ee, sanki bu aralar böyle birinin kalbini kırabilirsiniz ve biri size arkasını dönebilir. Ee, terazi burcu çok kibar insandır. Kolay kolay kimseyi
Kırmaz, kimseyi rencide etmez, kötü söz asla söylemez. Ee, ama öfkelenirse de tabii e, o zaman biraz
sizden uzak durmak gerekiyor o sıralarda. Ama farkına varmadan birini kırmış olabilirsiniz. Biri arkasını dönmüş size ya da dönecek bu hafta içerisinde
ya da dönmüş onun e, farkına varacaksınız onu kırdığınızın. Böyle bir e, durum da çıkmış. Onun haricinde tabağınız E, güzel bir hafta geçirirsiniz umarım.
da da temiz.
Her şey gönlünüzce olsun. Siz e, eğlenceli insanlarsınız. Umarım böyle eğlendiğiniz, sevdiklerinizle bir arada, ailenizle özellikle bir arada olduğunuz güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili teraziler.